Samsun'dan Vahit isimli bir kardeşimiz bir soru soruyor.
Evet.
E, kısas durumu diyor söz konusu olduğunda yakılarak katil olunur mu?
Evet.
Kısas ancak kılıçla olur hadisi sahih midir diyor.
La kavve illa bis-seyf hadisi sahihtir. Ve aynı zamanda İmam Ebu Hanife ve Ahmed bin Hanbel'in mezhebin kaynağıdır. Ee, bazı mezheplerde, bazı mezheplerde kişi öldüğü şekliyle, öldürdüğü şekliyle katili öldürme hakkı doğuyor. Yani İmam Şafii ve İmam Malik mezhebi de öyledir. Biri diğerini nasıl öldürmüşse onu öyle öldürme hakkı doğmuştur. Bazı alimler diyorlar ki hayır, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki la kavade illa biseyf. Adam nasıl öldürmüşse bizi ilgilendirmez. Biz sadece kılıçla boynunu bedeninden ayrılırız. Ee, ateşle biri kişi ateşte yakarak öldürürse biz asla onu ateşle öldüremeyiz. Çünkü özel bir delil vardır. Allah'ın Resulü ateşle insanları cezalandırmak Allah'a has olduğunu söylüyor. Velev alimlerin içtihatlarında ya da tarihin bazı zamanlarında bazıları ateşle insanları öldürmüşlerse o bizi bağlamaz. Bizi bağlayan Resulullah'ın sünnetidir. Demiş ki ateş Allah'ın cezasıdır. Ateşle hiç kimse kimseyi cezalandırmasın. Ve bu hastır ve bu özeldir.